Evet, atışlarımız devam ediyor. Sıradaki modelimiz çifte 12 kalibre standart bir ürün. A3 TE modeli, ejektöre sahip, mobil şoka sahip bir ürün. 71 santim namlu boyu uzunluğunda. 32 gram RC 6 numara, yine aynı fişekle devam ediyoruz. 250 ila 280 arasında ürün içerisinde saçma sahip yine. Bir numaralı şokla atışımızı yapacağız. Evet, hedefimiz gördüğünüz gibi 76 santim maksimum çapında bir hedef. Yine 16, 32, 48, 64 ve 76 santimetre çapında dairesel bir hedef. Bu hedefe 36,5 metreden atış gerçekleştireceğiz. Evet. Ürünümüz Yıldız'ın çiftesi, çifte kırma av tüfeği A3 TE, üzerinde lazer işleme var. Standart ürünü Yıldız'ın. Sadece ejektör farkı var ürünün. Evet. Bir numaralı şok sağ tarafta, sol tarafta 2 numaralı şok. Fişeğimizi gösterelim. Fişeğimiz RC'nin 32 gram 6 numara fişeği RC. Evet. Tarafa koyduk. Evet. Namlumuzu sabitlemeye çalışıyoruz. Evet. Ürünümüzle atışı gerçekleştirdik.
Evet. Dağılımıza şu an saçmalarımıza bakacağız. Dağılımımız nasıl olmuş onlara bakacağız. Sayıyoruz. 1, 2 adet. Ha, evet. 2 adet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 2 adet sanırım 30, 31, 32, 32, çizgi üzerinde 33, devam edelim. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 2 adet alt alta 42, evet, 43, 4, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 2 adet 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 81, çizgiler üzerindekini alalım. 81, 82, 2 adet 84, 84, burası 32 santim. 32 santimde 84 adet. Evet, altına 48'i yazalım. Bunun altına 64, bunun altına 76. Evet, 84'ten devam edeceğiz. 85, 2 adet, 87, 88, 2 adet 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 2 adet 111, 112, 113, 114.
115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 2 adet sanırım orası, 122, 123, 124, 125, 126, 2 adet, 127, 128, 129, 2 adet, 131, 2 adet, 133, orası bir tane sanırım, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 140 bakıyoruz, başka 48 santim çapında var mı? 140 olarak belirledik. Evet, şuralarda da saçma izleri var fakat bunları biz saymadık, tam işlememiş. Evet, 140 adet olarak yazalım. 48 santimde 140 adet. Devam ediyoruz. 2 adet 142, 2 adet 144, 145, 146, 147, 148, 149, 152 adet, 151, 152, 153, 154, 155, 156, evet 2 adet 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186. Buralarda yine saçma izi görmek mümkün fakat saymıyoruz. 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195. Evet, bir tane de burada var. 196. Başka gözümüzden kaçan bir şey yok sanırım. 196. 64 santimde 196. Evet, devam ediyoruz. 2 adet 198, 1 adet 199, 200, 201, 202, 203, 204 çizgi üzerinde, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220. Çizgi üzerinde onu da sayalım. 221, 222, 223 yanında da var ama onları saymıyoruz. Tam olarak delmemiş. 223, 224, 225, 226 yine yanında var fakat saymıyorum onları, delmemiş. 227, 228, 229, 2 tane 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 2 adet 240.